O kadar canım sıkılıyor ki anlatamam sana. Aa, sen de nereden çıktın?
Niye öyle diyorsun Ayşegül? Ben hiç sıkılmıyorum ki.
Ne?
E sen canım sıkılıyor diyorsun ya. Senin canın ben değil miyim? İnan hiç sıkılmıyorum Ayşegül. Neden? Çünkü hep seni düşünüyorum.
Sen yine bana çiçek mi aldın?
Evet. Bu çiçekler benim sana nişan hediyem. Al.
İstemem.
Ama bak içinde tam 3 tane kupon var.
Kupon mu? Ne kuponu bunlar?
Dilek kuponu.
Ya ne işe yarıyor?
3 dileğin gerçek olsun diye. Ama sadece bir günlük.
Aa, ay çok sağ ol. İlk dileğim de belli. Can ortadan kaybolsun.
Şakacı nişanlım benim.
Oh be. Şimdi öteki dileğimi dileyeyim. Ne dilesem, ne dilesem, ne dilesem acaba?
Ayşegül.
Efendim?
Beni insana dönüştür ne olur, ne olur ya.
Saçmalama Duman, olmaz. Hem sonra sen dünyayı ele geçirmeye kalkıyorsun, hiç uğraşamam seninle.
Yok vallahi yapmayacağım. Sadece bir gün için insanlığımı hatırlamak istiyorum Ayşegül. Ya biricik Orhan amcan için bu kadarcık iyilik de yapmayacak mısın? Of of ben bitmişim. Batsın bu dünya.
Peki tamam yapacağım. Ama bak kimseye söylemek yok. Ve sadece bir gün için. Hı? Duman insan olsun. Duman? Aa! İlk açıldığında en yakın insanın içine girmek üzere.
Aman ha, yakışıklı birinin yanında aç.
Peki tamam.
Oh.
Bu sürpriz doğum günü partisi Duman'ı hala insan yerine koyduğumuzun en büyük kanıtı olacak.
Yani şu eski eşyalarının arasında arkadaşlarının telefon numaralarının bulunduğu bir telefon defteri mutlaka vardır.
Ah!
Hepsini arayıp çağıralım.
Ben buldum galiba. Ne bu? Dünyayı ele geçirme el kitabı.
10 derste Bosna Hersek, 20 derste garantili Viyana.
Ah! Ya işte şimdi canım ne olacak? İki tane kitap bir kavuk bulduk diye kendini padişah sandığını söyleyemeyiz değil mi?
Selda, dünya çok büyük bir felaketten son anda kurtulmuş. Yok, bunun içinde ne bir adres defteri ne telefon defteri.
Aa Duman, sen ne zaman geldin?
Miau. Miau.
Duman? Duman miyavladı mı yoksa bana mı öyle geldi?
Miau.
Hı?
Miau. Miau.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.